Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ömer Reis, Gökhan Başkan, ben Alabalık'tayız.
İlk gelen alabalığımız.
Gökhan Başkan çaktı bir tane hemen.
Senin topluğa bak.
Maşallah porsiyon. Tamam, iftarlık çıktı.
Evet.
Eline sağlık başkan. Şöyle bir 3-4 yemle olta spin. Bakacağız artık.
Biraz uzaktan geldi bu.
Uzaktan mı?
Evet, bu biraz uzaktan geldi. Diğerleri hava serin diye yakın atmıştık.
Tamam.
Bu uzaktan geldi.
Rast gelsin kardeşim ben.
Teşekkürler.
Arkadaşlar burada çok fazla gümüş balığı var. Şöyle gümüşe benzer bir şey takacağım bakalım.
<laughs> Jig kadar. Evet dostlar, burada tanıştığımız abiler, Ispartalı abiler balığı alıyorlar. Maşallah abi, rast gelsin. Güzel. Başkan hadi.
İnşallah ben de bekliyorum abi. Şimdi beni giden bakıyorum ya, gaza geldim.
Hemen bir hızlı giriş yaptın, sonra durdun.
Biz de bir bakalım abi ya. İki oldu.
<laughs>
Üçüncüyü bekliyoruz.
Hadi Ömer abi. Çalışalım. Hangine? Berkley.
Hamur mu?
Aynen.
Kaç numara işe bak.
3. 3.
Tamam şey. Senin şeyin işte ha.
Aynen.
Hocam para ya.
<laughs>
Kaç para abi?
150 lira oldu.
Topu. Yumurtası mı? Hamuru?
Aynen.
Bize biraz daha somon lazım. Ne yapıyorsun ondan sonra şimdi?
Arkadaşlar öğleden sonra geldik bugün. Gündüz pek bir şey olmadı. Şöyle iki tane balığımız var. Biri daha canlı. Bakacağız artık sabaha. Çok güzel bir yerdeyiz aslında. Hava da kararmak üzere. Arkadaşlar odun toplamaya gittiler Gökhan'la Ömer abi. Bakalım akşam da kamp yapacağız. Sabaha ya nasip. Evet arkadaşlar, kampım ateşimiz için Gökhan odun doğuruyor.
Evet arkadaşlar, kuru bunlar, kuru odunları.
Birazdan yakacağız. Nereden buldun geldin Gökhan bunları?
Ormanda yatmış odunları kestik Ömer abiyle abi.
Oo, süpersiniz.
Elimizde de videoları, fotoğrafları var.
Tamam.
Kimse yanlış anlamasın diye çektik.
Hadi bakalım.
Biz de bunları yakacağız. Alabalık caz yüzüğü.
Aynen. İki alabalığımız var. Onları pişireceğiz arkadaşlar.
Bunu ikiye bölelim abi. Böylece bırakalım.
Tamam.
Zorlu hava şartları. Üçüncüyü tutamadık. 3 kişiyiz. Çok zorladık ama 2 alabalık alabildik.
Aynen.
Ömer abi dikkat et. Bas abi.
Basmıyorum ben zaten. Dur. Bas.
Evet.
Elinize sağlık.
Hadi bakalım ateşi yakalım. Gökhan salatayı yaptı da bu salatadan başka her şeye benziyor Gökhan. Ne bu?
Bu abi çoban salatası bu.
Çoban da geçmiş bu.
Hangi köyün çobanı?
Hangi köyün çobanıymış bu?
Şimdi alabalık tesislerine de böyle verilen şey.
<laughs> Tamam, eline
Salatayı Alparslan abi.
Mısır ununu getirme yok ha.
sağlık. Şimdi
Getirdik abi.
Nerede?
arkadaşlar olduğu kadar artık iki balığımız var. Bunları pişireceğiz.
Dur bakayım ben onu alayım abi.
Şurada şey yapam.
Ateşimiz, tavamız.
Bununla yap. Orada mı?
Atacağız şimdi caz cuz.
Arabada ben alayım hele. Nerede olduğunu bilmiyorum da bakayım. Şöyle ayarlayalım tenceremizi. Tava derimizi.
Evet, caz cuz zamanı. Gökhan sal bakalım.
Geliyor Alparslan abi. Hop. Geliyor. Hop.
Valla.
Alabalık cazgı.
Havalar başkanı.
<laughs> Bugün tava derliyiz arkadaşlar.
Çok güzel alabalık arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Aynen. Gökkuşağı alabalığı. Çiftlik kaçkınları. İki tane oldu. Sağlık olsun. Bu akşam böyle idare edeceğiz. İnşallah yarın sabah sizden güzel skor bekliyorum gençler.
İnşallah.
Şöyle ateşimiz, balıklarımız. Of of of. Evet, balıklarımız oldu. Şimdi bunları Gökhan, lambayı kapatma kardeşim. Bunları gömeceğiz arkadaşlar. Dostlar, fakir soframız hazır. Ömer abi şöyle çok güzel çorba yaptı. Abi ne bu? Ezogelin mi?
Ezogelin abi.
Ezogelin yaptı. Harika.
Salata mükemmel.
Salatayı Gökhan yaptı. Hangi köyün çobanıydı bu? Salatanın sahibi. Gebeceler mi?
Çoban salatası da.
İki tane de balığımız var. Böyle oldu. Yarın ne olacak Gökhan?
Yarın inşallah ümitliyiz abi. Güzel balıklar alacağız.
İnşallah bakalım.
Yani bugün bir bizde değil sıkıntı vardı.
Aynen.
Kimse de görüyorum bu kıyıda çok balık yoktu.
Kimse de balık yok doğru düzgün değil mi? Nasip Ömer abi.
<laughs> Tıkınıyorum, tıkınıyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Boğazda dalga var Ömer abi benim.
<laughs> Arkadaşlar sabah görüşürüz. İnşallah bakalım yarın balık olursa da gösteririz size de.
Çorba da çok güzel olmuş.
Bize afiyet olsun.
Ben seni arayayım ya, tamam.
Arkadaşlar günaydın. Şöyle bakalım Gökhan Başkan açılışı yaptı.
Hadi görüşürüz bakalım.
Heh, güzel.
Telefondan konuşurken geldi ya.
Aman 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 aman. Abi şöyle. Yine bir porsiyonluk.
Ne oldu lan? Nereden?
Güzel. Başkan tebrikler. Günaydın bu arada.
Günaydın abi. Öyle oldu. Bizim <laughs> balık YouTube'da.
Arkası gür olsun bakalım.
Hadi inşallah.
Evet dostlar, sabahın ikinci balığı. Güzel bir gökkuşağı. Porsiyonluk. Bakalım. Güzelsin yavrum. Ne kullandık bunda başkan?
Onda turuncu top vardı herhalde abi.
Turuncu top Berkley'in arkadaşlar. Yeşil simli hamuru.
Ağzında da görünüyor.
<laughs> Hadi bakalım devamına rastgele. Dostlar şöyle bir yemleri de göstereyim. Bir tane şundan takıyorum kancanın arkasına. Kancadan geçirip ittiriyorum yani misineye doğru. Bir tane yedekte duruyor şu turuncu top arkadaşlar. Ondan sonra şu yeşil simli hamurdan şöyle markasını modelini de göstereyim. Bakalım. Bununla çalışıyoruz şimdilik.
Şu delikanlı baba.
Aynen.
Arif abim yeni geldi. Patlattı maşallah.
Abi burada nasıl sizde şeyler?
Arkadaşlar bilemiyorum biz mi beceremedik. Biz 4 tane balık tutabildik.
Vallahi beceremediniz abi, en iyi yeri bıraktım yani.
<laughs> Arif abi şimdi geldi, az önce bir tane almıştı. Bir tane daha patlattı. Abi yapacak bir şey yok ya.
Dur.
Buranın balıkçısını tanıyor demek ki buranın balığı.
Abi o ne?
Kamera. Merhaba de.
Ne yapıyorsun abi?
Selam ver.
Çekiyor bizi ünlü avcıları.
Selam var.
Hadi çocuklar geçin el sallayın Alparslan abinize.
Evet arkadaşlar.
Kamışa basma.
YouTube'da kendinizi göreceksiniz.
Valla.
Yapacak bir şey yok.
Çekiyorsun.
Evet.
YouTube'a çekiyoruz.
Abi kanalın ismi ne? İzzet.
Asi Oltacı. Abone ol, tamam mı?
Asi.
Asi Oltacı.
Getirin hadi babalarınızı bu tarafa.
Hayır.
Tut lan sağlam tut çakal.
Of, bayağı bir kanadı.
Ha kalk gelmiş.
Ağzını kanattın adamın.
Evet.
Aynen.
Sıkı.
Yakıştı ama. Yakıştı.
Dur.
Ben çıkarıveririm oğlum.
Abi göstersene bunu nasıl yapacağız?
Birazdan kalkacağız arkadaşlar, bakalım ya bizde. 4 tane balık oldu. Allah bereket versin. Dostlar toplanıyoruz artık. İstediğimiz olmadı ha Gökhan. Gökhan.
Olana bereket abi. Ne yapalım oluyor.
4 tane balık oldu. Allah bereket versin.
4 mü? 5
4 tane oldu ya.
4 tane.
4 tane oldu. Çok kalabalık burası arkadaşlar. Şöyle güzel bir ortam aslında.
Ya bugün aslında şu iş makineleri çalıştırıp kafesleri sağa sola aktarmayalar biraz daha olabilirdi.
Şöyle büyük dağlar, ormanlar. Mekan olarak çok güzel. Balık da yapıyordu aslında, bir haftadır hızlıymış balık. Biz geldik diye saklandılar galiba. Şöyle güzel bir mekan. Böyle bir veda edelim arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki daha güzel avlarda görüşmek üzere.